Yüce Zafer'in 109. yıl dönümündeyiz. Çocuğu, kadını, erkeği, yaşlısı ve genciyle ayrımsız 7'den 70'e cepheye koşarak geri dönmeyeceklerini bile bile gidenlerin destan yazdığı günün yıl dönümündeyiz. Çanakkale Zaferi kutlu olsun efendim. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere aziz şehitlerimiz, aziz silah arkadaşları manevi huzurlarında sizleri saygı duruşu ve ardından İstiklal Marşımızın okunmasına davet ediyorum. Teşekkür ediyoruz. Değerli misafirlerimiz, ilçemizin Karapınar Mahallesi'nde görmüş olduğunuz, bulunmuş olduğumuz Maide Bolel Caddesi üzerinde Odunpazarı İnşaat AŞ ve 6 adet arsa sahibi ile işbirliği yapılarak ayrıca Toplu Konut İdaresi'nden de bir kısım arsa satın alarak oluşturulan ve 2205 metrekarelik arsaya sahip kentsel dönüşüm projemiz 3 blok ve 39 daireden oluşmaktadır. Bloklarımız 1. blok 5 bağımsız bölüm, 2. blok 11 bağımsız bölüm ve 3. blok 23 bağımsız bölümden oluşmaktadır.
Toplam inşaat alanı 6512 metrekaredir. Karapınar'da yıllardır süregelen kentsel dönüşüm mücadelesinde vatandaşa ve müteahhitlere öncülük etmek, kaliteli, güvenli ve deprem yönetmeliğine uygun modern mimarinin örneğini teşkil etmesi amacıyla Başkanımız Sayın Kazım Kurt öncülüğünde şirketimiz Odunpazarı AŞ aracılığıyla bu projeye imza atılmıştır. Bugün 3 bloktan oluşan inşaatımızın bir bloğunun temel betonu dökülecektir. Emeği geçenleri tebrik ediyor, teşekkür ediyoruz ve güzide alkışlarınızla şimdi konuşmalarını yapmak üzere Türkiye Muhtarlar Derneği Eskişehir Şube Başkanı, Karapınar Mahalle Muhtarı Sayın Mustafa Gazi Uzun'u davet ediyorum efendim.
Sayın Vekilim, Sayın Başkanım, değerli siyasi başkanlarım ve Karapınar halkı, buraya gelip bizi şereflendiren herkese hoş geldiniz diyorum. Yıllardır kanayan yaramız Karapınar ikinci etap. 10 yıldır, hatta daha öncesinde 12 yıldır diyelim. 10 yıldır Sayın Başkanım, diğer siyasi parti meclis üyelerinin de beni doğrulayacağı üzere 10 yıldır her meclise gidip Karapınar ikinci etap için bir mücadele verdik. Sonunda Sayın Başkanım, bizler bu mücadeleyi Odunpazarı Belediyesi imardan geçirdi ve TOKİ ile beraber 5 kat ayık nizam üzerinden Karapınar ikinci etap dönüşümü başlamış oldu. Şu anda da ilk olarak örnek ada 39 daireden oluşan 3 blok başlamış olacak. Sevgili vatandaşlarımdan her adada toplu olarak bulunan hak sahibi vatandaşların Odunpazarı Belediyesi'nden bizim istediğimiz doğrultuda referanslı büyük işler yapmış müteahhitlerle oturup anlaşarak Karapınar'ın dönüşümünü bir an önce hızlandırmak istiyoruz. Bunun için bu başlangıca öncülük eden Sayın Belediye Başkanımız, değerli müdürlerimiz, Odunpazar'daki imar müdürlerimiz, bu işte uğraşan etüt müdürümüz başta olmak üzere herkese gönülden çok çok teşekkür ediyorum. Ancak sözlerimi bitirmiyorum. Öncelikle bugünün anısına 18 Mart Çanakkale Zaferi'nin 109. yılı hepimize kutlu olsun diyorum. Başkanımdan da bir söz istiyorum. İnşallah tekrar seçilirse Karapınar birinci etaptaki eksiklerin mutlaka ve mutlaka giderilmesini özellikle halk önünde istiyorum. Başkanım, birinci etaptaki sıkıntıları da biliyorsunuz. Detaylı fazla konuşmamak gerek yok. Tabii ki gelirseniz yapacaksınız başkanım. Yani bu kadar basit. Sevgili misafirler, hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Törenimiz için elimize ulaşan bir telgraf sizlerle paylaşmak istiyorum. Odunpazarı Belediyesi Karapınar Kentsel Dönüşüm Temel Atma Töreni'ne nazik davetinize teşekkür ederim. Şehrimize ve halkımıza şimdiden hayırlı ve uğurlu olması dileklerimle törene katılan tüm konuklara sağlıklı ve mutlu günler temenni ederim diyorlar. Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen. Törenimizi şereflendiren değerli milletvekillerimiz efendim aramıza katıldılar. Sayın vekillerimize de hoş geldiniz, şeref verdiniz demek istiyorum. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere arsa sahiplerinden Sayın Türkan Dındın'ı davet ediyorum efendim. Hoş geldiniz.
Sayın milletvekilleri, Sayın Başkanımız, değerli konuklar. Karapınar Mahallesi arsa sahiplerinden birisi olarak Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Kazım Kurt'a kentsel dönüşümü başlatması nedeniyle temel atma törenini sevinçle karşılıyorum. Ve kendilerine çok teşekkür ediyorum. Bu konuda çaba sarf eden, emeği geçen tüm ekibine de çok teşekkür ediyorum. Çanakkale Zaferi'nin 109. yıl dönümü kutlamakta olduğumuz bugüne denk gelen temel atma törenini anlamlı buluyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz efendim. Türkan Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de konuşmalarını gerçekleştirmek üzere Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Kazım Kurt'u kürsüye davet ediyorum efendim.
Sayın İl Başkanım, Sayın Milletvekillerim, sevgili Karapınarlı hemşerilerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Çanakkale geçilmez dedik ve Çanakkale Türkiye'nin Kurtuluş Savaşı'nı kazanmamızı sağladı. Nasıl? Mustafa Kemal Atatürk orada büyüdü. O nedenle Türkiye'nin ya da o zamanın şartlarında Osmanlı'nın en büyük komutanı oldu ve Kurtuluş Savaşı'nı hazırlamaya başladı. Bugün Karapınar'dayız. Muhtar biraz önce söyledi. 12 yıldır buraya çivi çakılmadı. Çivi çakmadılar, çivi çaktırmadılar. Karapınarları kandırdılar. Şu yukarıda gördüğünüz TOKİ birinci etap. Ondan sonrası TOKİ ikinci etap. Şimdi muhtar diyor ki TOKİ birinci etaptaki eksiklikleri tamamlama sözü ver. Sevgili arkadaşlar, TOKİ birinci etapta şurada iki tane gökdelen vardı. Yanında sağlık ocağı vardı. Onun yanında bu arada bir boğaz köprüsü vardı. Sosyal tesisler vardı. Şu yamaçta da yamaç evler vardı. Başka <clears throat> cami vardı. Başka okul vardı. Başka diğer sosyal tesisler vardı. Bunların tamamı bu birinci etabın fizibilitesinin içine dahil edildi. Yani parası sizden alındı. Ama şu anda yapılmadı. Okul 12 senedir okullar bitmiyor. Milli Eğitim Bakanı Eskişehirliydi. Üstelik. Şimdi bunların hiçbirinin hesabını TOKİ'den sormayacaksınız. Adalet ve Kalkınma Partisi'nden sormayacaksınız. Gelen sayın bakanlardan sormayacaksınız. Üstelik Cumhurbaşkanı'na mektup yazıp buraya TOKİ'yi getir diyeceksiniz. Ondan sonra da Kazım Kurt bu eksiği tamamla. Hiç kusura bakmayın. Herkes kendi işine baksın. Herkes kendi işine baksın. Biz burada rahmetli Kara Kamil'in deyimiyle nasıl ettik ettik, kalabak suyunu gettik. Buraya temeli atıyoruz. TOKİ gelmesin. TOKİ'yi istemiyorum. TOKİ çünkü vatandaşla düzgün bir sözleşme yapmıyor.
Vatandaşı kandırıyor. Vatandaşa doğruları söylemiyor. O zaman vatandaş kaç lira ödeyeceğini bilmiyor. Biz şu anda arsa sahiplerimizle anlaştık. Her şey net. Noterden sözleşmemizi yaptık. Zamanı gelince dairesini alacak. Bitti. Kredi yok, faiz yok, ödeme yok, taksit yok. Böyle olacaksa olacak. Halkçı bir yaklaşımla bu işe başlıyoruz. Bizden sonrası örnek olacak burası diğer projelere ve burada arsa sahipleri istedikleri müteahhitle oturup uzlaşacaklar. O şekliyle burayı dönüştüreceğiz. Şu anda biz 39 daireyi yapıyoruz. Arkada 200 küsür daireyle ilgili bir anlaşma olduğu olmak üzere biliyorum. Bir başka müteahhit grubu bir başka çalışma yapıyor. Yani biz devlet değiliz, biz TOKİ değiliz. 5000 daireye birden başlayıp 20 sene uzatamayız. Biz yapabileceğimizi yaparız, bir yıl sonra teslim ederiz. O zaman bu dönüşüm böyle hızlanır. Burası, şimdi bazı arkadaşlar atıyor, şehre 3 dakika bilme, evet ama 20 yıldır 3 dakika burası. 20 yıldır 3 dakika. Yani 20 yıldır buranın 3 dakika olduğu aklına gelmemiş. Şimdi 31 Mart seçimlerinden önce diyor ki beyefendi dönüştürülememiş. Dönüştüreydiniz, elimizi tuttuk. Yetki sizdeydi. Kavga ettik, kavga ettik, dövüştük. Meclistekileri takip ettiniz. Meclistekileri takip ettiniz ve gördünüz. Davaların açılmasına en sonunda kamuoyu baskısıyla engel olduk. TOKİ bir dava daha açabilirdi, bunu uzatabilirdi. Neyse, şimdi biz söz veriyorsak yaparız. Başladık, bunu bitiririz. Bunu bitirdikten sonra diğerlerine sıra gelir. Ama şunu Eskişehirler bilsin. TOKİ'nin birinci etapta yapması gereken parasını aldığı işlerin hiçbirini yapmadığını yüksek sesle bütün Eskişehirlere haykırıyorum. Burayı bitirmeden şimdi Vadişehir'de başladı. Şurayı bir bitir. Vadişehir'de 2019'dan beri devam ediyor. TOKİ mağdurlarıyla ilgili milletvekillerimiz mecliste tavır koydu, önergeler verdi, kavgalar etti. Hala TOKİ mağdurları var bu memlekette. KDV'yi yükseltmiş, taksit sayısını yükseltmiş. Bu yetmedi. Şimdi Kocakır'da da 475 hektarlık bir alanı gecekondu önleme bölgesi ilan ettiler. Niçin yapıyorlar bunu? Sosyal demokrat ve halkçı belediyeler imar planı yapamasın diye.
Yapacağız. TOKİ'nin bu yetkilerin hepsine itiraz edeceğiz. Biz kentlerdeki imar haklarımızı geri alacağız. Böyle yağma yok. TOKİ'yi sokacak, Eskişehir'i kilitleyecek. TOKİ'yi sokacak, işte başka bir yerde CHP'li belediyenin önünü kesecek. Artık kimse kusura bakmasın. Biz burada bu işi kendimiz yapacağız. Muhtarın dediği gibi TOKİ ile de işbirliği yapmıyoruz. TOKİ ile ortak değiliz. Kendi işimizi kendimiz yapıyoruz. Odunpazarı AŞ'dir buranın sorumlusu. Bundan sonraki dönüşümü de bu Karapınar'da Odunpazarı AŞ üzerinden yapacağız. Bütün hemşerilerimizi bizimle uzlaşmaya davet ediyorum. Gelin konuşalım, tartışalım, uzlaşalım. %100 uzlaşalım. Öyle %50 ile %100 beraber helalleşerek yapalım bu işi ve bitirelim. Karapınar ancak böyle dönüşecek. Ondan sonra sıra Erenköy'e, huzura gelecek. Biz bunu önümüzdeki süreçte tamamlayacağız. Ben katıldığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hem Odunpazarı AŞ çalışanlarına, hem Odunpazarı Belediyesi çalışanlarına, plancılarına, imarcılarına, meclis üyelerine teşekkür ediyorum. Bundan sonraki süreci takip edin, birlikte geliştirelim diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Göndermeyelim başkanımızı de. Başkanımızın emeklerine sağlık olsun. Kendisini göndermiyoruz çünkü butonları basılacak ve betonumuz dökülecek. Şimdi sahneye ben 6 efendim bağışçımızı da davet ediyorum. Onlar da buraya başkanımızın yanına gelebilirlerse hep beraber butonlara basacağız ve temelimizi atacağız. Protokolde bulunan değerli büyüklerimi de davet ediyorum efendim. Arsa sahiplerimizin yanına, değerli milletvekillerimizi, protokolde bulunan değerli büyüğümüzü, muhtarımızı, il başkanımızı, evet, Alanönü muhtarımız da buradalarmış efendim. Sayın muhtarım hoş geldiniz. Buyurunuz. Hep beraber butona basacağız ve kentsel dönüşüm başlayacak. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın milletvekillerimize, sayın başkanlarımıza, değerli muhtarlarımıza, değerli basın mensuplarımıza ve bu törende bizlerle birlikte olan siz değerli konuklarımıza çok teşekkür ediyoruz efendim. Bir kez daha hayırlı uğurlu olsun.
Artık sonu bahar olsun Eskişehir'e.